Bugün oynanan korku filminin adı Fenerbahçe Karagümrük maçı. Taraftar kalbi ağzında maç izliyor. Jesus, yakarsan kendini bu kibirinle yakarsın. Bu egonla yakarsın. on bir haftaya baktığımız zaman Karagümrük belki de en vasat topunu oynadı. Ama bu haliyle az daha Fenerbahçe'yi yeniyordu. Veya maçı berabere bitireceklerdi. Şimdi maçtan sonraki yaptığın açıklama, taraftarlar bizim kadar inanmıyor şampiyonluğa diyorsun. Acaba neden? Neden inanmıyor acaba taraftar? Hani senin abuk sabuk kadro çıkarmandan dolayı, bedavadan verdiğin puanlardan dolayı olabilir mi? Nasıl inansın? altı puan kaldı şu anda liderler aranızda. E içeride üç tane yedin. İkili avarajda da sıkıntılısın. Ya taraftar nasıl inansın ya? Nasıl inansın? Şu Arda Güler'i oynatmaman, ya Beşiktaş maçında zaten çocuk oynamış. En güzel o top oynamış. on sekiz yaşında star diyoruz. Ama oynatmıyorsun. Bu kibirin ne zaman bitecek bilmiyorum. Bazı futbolcuları da oynatarak bitiriyorsun. İrfan Can'ı sağda sağa koyma, sağa koyma, sağ kanada koyma dedik. Bu sefer sola koydun. Solda da oynayamıyor çocuk. Mutsuz. Bir tane isabetli pası yok, ortası yok. Hiçbir şey yok. altı, sekiz, on numarada oynatsana çocuğu. Altay, kaleci Altay. Tutanın iyi olması lazım şampiyon olman için. Altay sizce Fenerbahçe'nin kalecisi mi? Hatalı gol yiyor, yine Altay. Bir de ödül olarak üç yıl daha uzattınız sözleşmesini. Şimdi Volkan Demirel de gençken çok iyi bir kaleci değildi ama yaşı ilerledikçe gayet iyi kaleci oldu. Fenerbahçe'nin bunu bekleyecek zamanı var mı? Fenerbahçe taraftarının, Fenerbahçe'nin bunu bekleyecek zamanı var mı sizce? Yok. E Ferdi biraz dinlenmesi lazım. Hani bunu görmüyor musun ya? Takımın ırgatı gibi. Robot gibi. Çocuk biraz dinlenmesi lazım. Koşu artık bitmiş yani bu maçta. Ya en kötü Ferdi oynadı. Ama haklı. doksan dakika boyunca devam, devam, devam mücadele eden bir çocuk. Fenerbahçe'nin şu anda en alt sıralarda olmamasının sebebi beş oyuncu değişiklik hakkının olmasıdır. Çünkü bir kadro çıkartıyorsun Jesus. Hatalı olduğunu anlayıp başlıyorsun düzeltmeye maç için. Ya beş değil de iki, üç oyuncu değiştirme hakkın olsa maçların çoğu gitmişti. Zajc'ı oynatmıyorsun. Nedeni de yok yani. Oynatmama nedenin de yok. Ondan sonra diyorsun ki şampiyonluğa inanmıyorlar. Bir de nabza göre şerbet de vermeyi seviyorsun. Hani bir daha yuhalarlarsa çeker giderim diyordun. İşte Benfica'da orada burada yaptığım hareketleri. Yuhaladılar. Bayağı da hiçbir şey olmuyor. Sanki sabote etmek amacınmış gibi takım kadro kuruyorsun yani. Böyle kadro mu kurulur ya? Ya bir de en iyi hocalardan bir tanesi gözüyle bakıyor herkes sana. Tamam yendin, üç puanı da aldın. Ama bir şey yok, mutluluk yok. Haftaya oynanacak maçta ne olacak belli değil. Ya sokaktan on tane Fenerbahçe taraftarı çevirin. Deyin ki bir dahaki maçta bana ilk on birini sayar mısın diye. Kimse sayamaz. İlk on biri belli olmayan takım sizce şampiyon olabilir mi? Beşiktaş'ı tak tak sayarlar. Galatasaray'ı tak tak sayarlar. Fenerbahçe muamma. Bir banko İrfan'dır. İrfan oynar. Taraftar inat gibi yapıyor biraz ama İşte bu kibirin, inadın, bu keçi inadın yakacak yani. Ali Başkan da yakacak, Fenerbahçe de yakacak, kendini de yakacaksın. Şimdi arkadaşlar haftaya oynanacak e, Fenerbahçe korku filmi maçını tekrardan yorumlayacağız. üç puanı aldı Fenerbahçe. Hani liderler arasındaki puan farkını da azalttı. Ama bu maç nezdinde kimse havaya girmesin derim bence. Bir de algı bu Türk futbolunda çok önemli. Bir haftadır işte Fener'e penaltı verilecek, işte penaltı verilecek, işte penaltıdan atıyorlar, penaltıdan yeniyorlar, penaltı, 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 penaltı diye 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 zaten. Bugün oynanan maçta Valencia'nın ayağına vuruyor adam. Hani bu Trabzonsporlu da olsan, Fenerbahçeli de olsan, Beşiktaşlı olsan, Galatasaraylı olsan yüzde yüz penaltı. Ama algıdan dolayı hakem de veremiyor. Vermemem lazım diyor. Ya bir de şöyle bir şey, penaltı kullanıyorsa bu takım demek ki en çok gol pozisyona giren takım. E yapacak bir şey yok. Vurmayın arkadaş o zaman. Arkadaşlar haftaya oynanacak Fenerbahçe maçı Jesus için özellikle kendi evinde oynayacağı maçta şayet kaybedeceği puan ya da puanlarda o stat inler. O stat inler. Göreceğiz, bakacağız. Lig devam ediyor. Şampiyonluk yarışı devam ediyor. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.